Bir yıl. Bugün o banktan kalkışının, senden haber alamayışımın üzerinden tam bir yıl geçti Azra. Buradasın.
Bugün o banktan kalkışımın, senden kaçışımın üzerinden tam bir yıl geçti. Kalbimde açtığın yaraları tamir etmek için tam bir yıl. Şimdi çıkıp geldin. O gün o bankta tutamadığın elimi uzatıp elini tutacak mıyım? Tutabilecek miyim acaba? Kalbimde her şeye rağmen sana doğru uçmak için çırpınan kuşa söz geçirebilecek miyim?
İşte geldin. Ellerine sarılıp gitme diye sana yalvarmak, kırdığım kalbini tamir etmek mümkün değilse, kendi kalbimi seve seve söküp ait olduğu yere, ellerine bırakmak istiyorum. Buradasın.
Sen de buradasın.
Neden gittin Azra?
Çünkü bana git dedin.
O kadar çok aradım ki seni.
O kadar çok bulmanı istedim ki beni.
Buldum işte.
Ama artık bu hiçbir şey değiştirmez.
Azra, sen benim karımsın.
Ben, ben aslında arayacaktım seni.
Ne için arayacaktın?
Boşanmak. Boşanmak için.
İyi oldu burada karşılaştığımız.
Evet. Bence de. Evet, bence de iyi oldu. Ben de zaten boşanmak için arayıp duruyordum seni.
O zaman bir an önce hallet işini. Çünkü seninle bir gün daha evli kalmak istemiyorum. Ayrıca bırakır mısın kolumu, canımı acıtıyorsun şu an. Ben senin sadece kağıt üstünde karınım. Ama bu da yakında son bulacak.
Yarın avukatımı arayacağım o zaman. Tamam. Bir an önce bitirsin bu işi.
İyi olur lütfen. Seninle konuşacak bir şeyim kalmadı. Barış, lütfen gidebilir miyiz buradan?
Azra! Azra!